Merhaba arkadaşlar. Bugün trafik oyunu çekiyoruz. O zaman hadi başlayalım. Bir önceki video bir önceki videoda da aynısını çekmiştik. Yine aynısını çekiyoruz. Böyle seriler gelecek. yirmi üçüncü günde kalmışız. Çivili şeridi attım ben. Bakalım bu neymiş? Araç çalıntı olarak ihbar edildi. Sürücünün bu durum için herhangi bir belgesi yok. Sürücü bir şeyleri saklamaya çalışıyor gibi göründü. Bir bakalım. Alkol şişesi kaçak. Tutuklarım ben seni kardeşim. Bir on üç yıl hapishanede kal. Öyle değil mi abim?
Evet. Abim yatmasak olur mu?
Olur. Bunu bu bu. Ama ben taksi yapmak istemedim ki. Neyse olsun da para kazanmak. Evet. Ben evet öldük yine. Bir önceki video gibi öldük. Sürücü ünlü bir dolandırıcı, araçta on iki sahte pasaport bulunuyor. Oha. Hız sınırı saatte on beş kilometre üzerinde. Hiçbir şey bulunamamış abi.
Şu para cezası.
Olmaz öyle. Tutuklarım ben seni kardeşim. Niye üç bin üç yüz dolar? Daha fazla olsaydı. Özür dilerim arkadaşlar, tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son tutuklamıştık.
Paraları.
Paraları toplamaya gerek yok. Sadece şunu açalım. Hasarlı egzozla sahip araçlara dikkat et. Yok, bunu yapmayalım. Bir önceki videoda yapmıştık. Sen itfaiyesin kardeşim. Ben sana bir çivili şerit atayım. Bozuk egzoz daha önce bu konuda uyarılmış. Hız sınırının saatte dokuz kilometre üzerinde.
Para.
Ceza keserim ben sana.
Uy.
altı bin yedi yüz dolar.
Peki görecek miyiz acaba?
Evet arkadaşlar, tekrar dur. Evet arkadaşlar, başladık yine.
altmış yedi nedir? Ee, tamam tutuklarım ben seni. Evet arkadaşlar özür dileriz. Aracı arayalım. Hiçbir şey bulunamamış. Tutukla, tutuklayalım. Ve sen tarihi geçmiş bir ehliyet nedir?
Geçemez ki.
Ben seni ondan dolayı tutuklarım kardeşim. Lim, limuzin falan dinlemem. Belediye başkanı da yazarım.
Araştıralım bence.
Ceza kesin tam.
Neden az verdi?
Araştırdım ya. on üç bin beş yüz elli. Kaçıralım biz. Niye bu açılmıyor bu Ferrari? Böyle kalsın. Ceza keselim. Dişleri de kırık. Arkadaşlar özür diliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Fazla parlak yanan farlara dikkat edecekmişiz. Tamam ben sana bir çivili şerit, çivili şerit atayım. Farlar sebepsiz yere son parlaklıkta yanıyor. Karayolu için uygun olmayan yasa dışı far ışığı kullanıyorlar. Kaybolmuş gibi görünüyor. Bir ceza keselim sana.
Çok az.
Night Focus kardeşim gibi lira. Ne oldu şimdi? Yakaladık mı?
Evet.
Tamam tutuklarım ben seni kardeşim.
Oyun bug'a girdi.
Çok değişik bir tutuklamaydı. on dört bin iki yüz çok iyi para. Kent. Kilidi açalım, tamam çıkalım. Taksi niye hızlı gidiyor? Tamam.
Çok yavaş.
Öldüm öldüm.
Çitlere girdik.
Çatal bıçak seti bulunuyor. Bölgede çatal bıçak seti hırsızlığıyla ilgili pek çok ihbar var. Tutuklarım ben seni kardeşim. Bağırıyorum, bağırıyorum, bağırıyorum. Tutuklarım ben seni kardeşim. Tutuklarım ben seni kardeşim. Evet, kıyafet istemiyorum canım kardeşim. Güncellemeler. Çok teşekkür ederim. Tara ne işe yarıyor? Sen çok hızlı gidiyordun kardeşim.
Kaçta gidiyordu?
Tamam. Bu ne? Niye ceza kes? Çektim abi.
Ceza kesimi.
Özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Fazla parlak yanan farlara. Bu çok yavaş ya. Parlak fikrin nedir?
Aracı araştır.
Ee, ceza kes. on beş bin dört yüz elli. Çok iyi para.
yüz milyar göremedik mi?
yüz milyar nasıl görelim kardeşim? <laughs> Milyar diyorsun bize. Milyon da değil.
Arkadaşlar biraz önce babaannem geldi. Ondan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ne yiyeceksiniz diye sordu. Saat daha sekiz kırk iki. Yani çok erken. Nasıl girdim buna? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Başlatayım. Yanan araçlar yanıyor yani bir de. Öldüm öldüm. Taksi şoförü. Sen çok hızlısın kardeş. Hmm, araçta çocuk var diyor. Neyse aracı arayacaktım ama çocuk var mı diye. Ben neyse. Çocuk ol yoksa tutuklardım seni. Abi niye beni öldürdün? Evet hırsızmış bu. Vay, ne tutuklamaydı ama diyorum da. Niye sen gelip tutuklamıyorsun, ben tutukluyorum. Ben polis miyim kardeşim? Evet. Gitmem kaval esmişim. Evet gir abi. Hadi gir. Tamam. Güncellemeler. Abi tamam, niye farlar? Niye bu değil? Çek kardeşim, çek kenara çek. Tamam ben sana tutukladım. Onları tutuklamak biraz ağır oluyor. Tutuklayayım seni. Sen hızlı mısın? Bu çok hızlı ama. Öldürdün beni kardeş. Tamam ceza keserim. Son anda fark ettim, uyarı ışık, ışıklarının açık olduğunu. Uyarı ışığı sebepsiz yere açık. Uyarı ışığının açık olduğunu fark etmemiş.
Ben seni serbest bırakırım. Havan yerinde gibi mi? Evet öyle. Ama bir şey diyeceğim. Yani açık olduğunu anlamamış ki yani. Bunda bir sorun yok bence. Ama bunda bir sorun var. Evet. yirmi dokuzuncu gün, otuzuncu güne geliyoruz. Tamam Kent kardeşim, tamam tamam. Bak kilidini açtım, çıktım, git. Niye kente girdim lan? Tam başlatayım mı? Sen çok hızlı gidiyorsun. Az önce bir müşteri bırakmış Taksim'i seviyor. Abi sen bahçede, çayırda niye müşteri bırakıyorsun? Ya kurt inse, ya kurt inse o müşteriyi yese? Evet arkadaşlar, özür dilerim. Devam ediyoruz. Ya hayır abi, ben ödülü falan istemiyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar ödülü almışız. Ve bize Ferrari verdim. Tutuklarım ben seni kardeş. Bu arada Ferrari'mizi aldık. Yani bir tane de kamyonun arkasına Ferrari olması doğru değil ama. Yeni aracıyla ilk günmüş. Allah'tan çarpmamışım. Yoksa... Evet arkadaşlar, tekrar çok özür dilerim. Çok... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yeni kıyafet almayayım ben onu kardeşim. Kaçıralım biz onu. Güncellemeler. Hı. Şöyle. Of, çok güzel ses. Kenara çek kardeşim. Harika iş yapmışım. Harika. Tamam, ben seni tutuklarım. Yok, ağır olmadı kardeşim. Devam ediyoruz.
Tamam, ceza keselim sana. Oha, takla attı. Yok artık. Artık okumayacağım vallahi, ağzım ağrıdı ya. Kenara çek. Ferrari'mi öldürdüm be kardeş. Bak, bozuk egzoz onarmaya gidiyorsun tamam da çıkan siyah dumanın sorun olmadığını iddia ediyorsun. Tamam. Bak, bozuk egzoz ve onarmaya gidiyorlar. Buna kızmam ama ve lakin çıkan siyah dumanın sorun olmadığını iddia ediyor. Ondan dolayı sana ceza kesiyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben neyse sana ceza keseceğim. Canım sıkıldı, ceza kesmek istedim sana. Sen çok hızlısın. Ee, ceza kes. otuz birinci günü de tamamladık. otuz ikinci gün. Topla topla topla. yirmi iki bin dört yüz nedir be kardeş? Sen çok hızlısın. Tamam. Seni yakaladım. Öldün.
Hadi öl kardeşim, öl öl. Aa, mafyaymış, güzel güzel. Güzel para. Mafyadan güzel para kazanmak zaten en büyük haktır kardeş. Arkadaşlar o zaman yirmi ikinci dakikada bitirelim. Video çok uzun olmasın diyeceğim de bizim bütün videolar uzun. Ee, tamam. Yok lan. Onları tutuklamak biraz ağır oldu diyor da yok, ağır değil. Arkadaşlar özür dilerim. Dur. Evet arkadaşlar dur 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 durdurmayı unutmuşum, özür dilerim. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim, durdurmayı unutmuşum. Hadi görüşürüz. Yok abi, tutuklamak ağır falan olmadı. Tamam, bizim arabada sıkıntı yok. Tamam, ceza keselim oğlum. Oğlum. İlla harika diyeceğim, anladık anladık. Ceza keselim. O zaman bugünü bitirelim, bitsin. Video bırakalım videoyu. Tamam, ceza keselim. dokuz bin sekiz yüz.
Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.